Merhaba sevgili takipçilerim. Kahvemi yudumlarken sizler geldiniz aklıma. Ufak bir açılım yapalım. Bu hafta nasıl bir hafta olacak diye. Ufak ufak enerjilere böyle her gün aşağı yukarı bir bakım yapıp adım adım ilerleyelim istiyorum. Bakalım şu anda beni izleyenler neyi merak ediyorlar ve neyi öğrenmek istiyorlar? Kollektifin yüksek hayrına niyetleniyorum. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım kolektifte neler merak ediliyor? Nasıl bir hafta bizi bekliyor? Bugün sanki biraz daha böyle sıkışmış bir enerji hissediyorum. Adım adım gideceğim arkadaşlar. Ay. Gözlerimi kapayıp çekiyorum bu kartları da. Bunları da çok seviyorum. Hadi bakalım. Kolektif neyi duymak istiyor, neyi öğrenmek istiyor? Oo, kolektif. Ya beni takip edenlerin yüzde sekseni için bunu net söyleyebilirim. Güçlü karakterler beni takip ediyor. Şu anda yoğun bir şekilde güçlü, böyle bir şeyleri, yani yaş küçük olabilir ama olgun bir takipçi kitlem olduğunu düşünüyorum. Güçlü, kuvvetli, ne yapmak istediğini bilen, istediklerinin arkasından giden. Şimdi gelelim neyi öğrenmek istiyor? Tabii ki hep genelde yüzde seksen bu aklımızdaki kişi veya karşımızdaki, gönlümüzdeki kişi çıkıyor. Çünkü kolektif demek ki bunu öğrenmek istiyor burada. Ee, burada e, ortada çıkması beni takip eden kişilerin duygularının çok yoğun olduğunu, çok e, sevdiklerini fakat kendilerini de seven bir gruptan bahsediyoruz. Akıllarında bir harekete geçme çalıştırıyorlar ve bunu çok güzel yapacaksınız. Çünkü bakın kupa bu büyücü kartıdır. Bir başlangıcı da verir bize. Şöyle bir başlangıcı verir. Sonsuza giden. Yani öyle bir hareket vardır ki dört dörtlük bir hareketten bahsedebilirim. Maddi, manevi, işte duygular hepsi vardır burada. Çiçeklenme. Bakın çok güzel, doğru bir harekette bulunacağınız bir haftaya girmişsiniz. Biraz sakin olmamız gerekiyor. Çünkü burada ara ara şöyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Öfke, sinir, bir arayayım tamam ya da beni niye aramadı? Neden istediğim olmadı? Neden beni anlamıyor? Duygularına girebilirsiniz. Çok yoğun bir şekilde kaybetme korkusu var her iki tarafta da. Çünkü iki taraf da güçlü diyebilirim.
E, eril tarafta, dişil tarafta ne istediğini bildiği bir haftaya giriyor. Artık böyle duygular, tamamlanmalar daha net yaşanacağı bir haftaya giriyorsunuz. Çok güçlü geldi kartlar. Gerçekten bakın şimdi şu büyük değişimden bahsederken şunu da size özellikle söylemek istiyorum. üç tane büyük arkana kartımız gelmiş. Ve bakın şunu özellikle yan yana koymak istiyorum. Resmen dişil ve erilden bahsediyor. Ee, arkana kartları bu kadar küçük bir açılımda bir araya gelirse büyük değişimlerden bahseder bize. Hadi bakalım bir de enerji olarak bakalım. Bu haftanın bize getirisi neymiş? Tamamlanma, tamam anladık. Ve tamamlanma. Yani çok da söze gerek olduğunu sanmıyorum. İnanın bakın kartları gözünüzün önünde seçiyorum. Muhteşem enerjileriniz var. Size bayılıyorum çünkü güçlü insanları seviyorum. Ne istediğini bilen, gerektiğinde de bırakabilen insanları seviyorum. Tamamlanma çıktı. Çok güzel çıktı. Hadi bir tane de erilimiz ne söyler? Karşımızda olsa. Hadi bakalım. Eril, dişiline ne söylemek istersin? Şu an karşımızda olsan. Gerçekten hadi bize ne söylemek istersin? Ne derdi erilimiz? Bana güven. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var, başarısızlıktan korkuyorum derdi ki bana göre biraz daha güçlenmiş bir erilden ve tamamlanma isteyen, sizi arzulayan bir erilden bahsedebilirim. Hadi bakalım dişilimiz eriline ne söylemek isterdi? Dişil ne söylemek isterdin? Masumiyet. İçimdeki sevgiyi en saf ve masum şekliyle sana sunuyorum derdi. Dişiller gerçekten ne istediğini biliyor. O yüzden de bugün de zaten güncel enerji ve aşk enerjisinde çıkan kartlarımız strateji ve zafer kartıydı. Bir güçlenme, bir dönüşüm, bir tamamlanmadan net bahsedebiliriz. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Sizin hayrınıza olmasını niyet ediyorum. Hoşça kalın.